82 77 bölge Sanayi 7'ne Belen.
Emperyalistlerin ve sömürgecilerin bugün bize dayattığı baskı ve zulme karşı özgürlük ve bağımsızlık savaşı verenlerin mücadelesi veren arkadaşlar yaşamlarını yitirmiştir. Bugüne kadar bağımsızlık ve özgürlük mücadelesi verenlerin anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Öldüler. Güneşe gömüldüler. Hakkımız yok onların matemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Ben dün Suruç'ta şehit olan tüm yoldaşlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Biz bu katliamlara yabancı değiliz. 11 yıllık, 12 yıllık AKP iktidarı döneminde Türkiye'de ve Kürt coğrafyasında bu katliamlara alışık olan halklarız. En son seçim sürecinde Diyarbakır'da genel başkanlarımızın da olduğu bir katliam gerçekleştirilmek istendi. Amaçları aslında o katliamla birlikte belki de seçim sürecini iptal etmek. Dün Suruç'ta ciddi bir katliam girişimiydi. Aslında hedeflenen o alanda oluşan bir coğrafyaya müdahaleydi. Öyle zannediyoruz ki bugün haberlere de yansıyan boyutuyla değerlendirdiğimizde NATO'yu bu anlamda bilgilendirip Suriye'ye müdahale etme anlayışı içerisinde olan bir iktidarla karşı karşıyayız. Şunu AKP iktidarı unutmamalı. O coğrafyada oluşan oluşumlara Türkiye'nin müdahalesi demek, Türkiye'de iç savaşa çağrı demektir. AKP iktidarının aklını başına almasına davet ediyoruz. Biz eğer bu noktada örgütlü kurumlar kendi konumumuzu muhafaza ediyor isek bunun da bir sınırı olduğunu unutmamalılar. AKP iktidarı bir kez daha ifade ediyorum, aklını başına almak durumunda.
Şunu çok açık, altını çizerek ifade ediyorum ki Türkiye'nin birçok ilinde yola çıkan 300'e yakın devrimcinin hangi güzergahta, hangi saatte gidildiği MİT tarafından, polis tarafından çok net bilinmesine rağmen Suruç'ta kapalı bir alanda, böyle bizim şu anda yaptığımız gibi açık bir alanda basın açıklaması değil, duvarlarla çevrili kapalı bir alanda bombalı bir saldırının yapılması mutlaka bir desteğe ihtiyacı vardır. Mutlaka bu anlamıyla biz bu IŞİD çetelerinin Türkiye'deki işbirlikçileri aracılığıyla bu eylemi gerçekleştirdiklerini biliyoruz. Biz enternasyonalist bir dayanışma gösteren bu hareketin mensuplarını saygıyla selamlıyoruz. Orada oluşan o sürecin bir bütününde oldular bu yoldaşlarımız. Bunları asla unutmayacağız.
Suruç'ta meydana gelen insanlık dışı alçakça saldırıyı lanetliyoruz. Suruç'ta bugün insanlık onurunu yitirmiş barbarlık ve tecavüz ordusunun neler yapabileceğine tanıklık ediyoruz. Özellikle Rojava yıl dönümünün hemen arkasının sonrasında ve Kobani ile dayanışmak için yola çıkmış Türkiye'li devrimcilerin hedef alınması Kobani etrafındaki enternasyonal dayanışmanın kırılması çabasıdır.